Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ice Cream bir oynayacağız. Ben <laughs> sakallarımdan dolayı çok siyah gözüküyorum. Arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Şöyle bir şey diyeceğim size. Saçımı uzatmayı düşündüğüm için kesmiyorum. Sakal da keseceğim. Her neyse ne alaka ben de bilmiyorum. Şöyle yapınca karanlık oluyor, ben oraya aklım takıldı. Neyse bugün Ice Cream oynayacağız. Eğer serimiz güzel devam ederse Ice Cream bir, Ice Cream iki, üç, bu sekize kadar gidiyor. Hepsini oynarım. Ama tabii uzun uzun videolar, on beş dakikalık videolar yapmayı düşünüyorum. Tabii sizden gelen destekler sayesinde. Bugün kameramı ters çevirdim. İnşallah böyle hep devam eder kamera ters çevirince. Bugün çok böyle bir değişik atmosfer. Neyse çok fazla uzattım. Videomuza geçelim. Şimdi bize öncelikle diyor ki yaş. Anası satayım doksan yaşındaki bir insanın bu oyunda ne işi var? Ben onu anlamadım. <laughs> Neyse biz direkt şöyle on sekiz yapalım. Evet. Şimdi başlayalım. Ghost yok. Normal. Ben normal oynayacağım. Direkt normal oynayayım. Niye şey yapayım ki mesela? Geçen buna vurdum, bu led lambaya vurdum. Led böyle böyle böyle, böyle gidip geliyor. Geçen hani masaya vurdum, elimi devrildi ya. Evet. Ve herkesin bildiği yani klasik şey.
Oh, hello.
Evet, dondurma verecek şimdi çocuğa.
You wanna try my delicious ice cream? Hmm?
Dondurmanın topu bir dolar mı yoksa bir euro mu ben de anlamadım. Ula beni gördüm. Beni gördüm.
Get in here, you little bastard!
Hemen ne yapacağız? Hemen dolaptan ip bulacağız. Çabuk çabuk. İp Ali Ali Ali, Ali, bir konuşma öğrensen. Lan! Al. Gel. İn. İn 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 in. Yo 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 inme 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 inme. İnme inme. Bir gir. Bir gir, sanki bir şey daha alacaktık ha. Başka bir şey yok değil mi? Ne bileyim. Ha bak bak bak, bunu alacaktık ha. Sapanı alalım. Yo. Ne ne olur ne olmaz sapanı da alalım. Lazım olur. Lan ben buraya ne? Ha.
I'm going to kill some kids today. I'm looking for the chump clubby one.
Çok güzel bir şarkı.
I'm going to find me some chubby kids and we're Gonna make some ice cream fun.
Ne diyor ben de bilmiyorum. Tercüme edecek birisi varsa yorumlara bekliyorum. Şimdi onun bıraktığı şeyi alıyorum. Aha geldi. Estağfirullah. Estağfirullah. Oğlum bu oyunun reklamları bu nedir ya? Reklam atıyor ikide bir arkadaşlar. Bu nedir ya? Reklam atıyor ikide bir. Neyse tekrardan başlıyoruz. Nereden başlayacağız inan ki ben de bilmiyorum. Oho! Çabuk çabuk. Gir gir gir. Anam! <laughs> Gene reklam vereceğim. Bir şey yapalım, bir şey lütfen. Tamam neyse. Ne oldu? Bir yere getirdi bizi. Rod Sullivan. Fabrikasına geldi. Çocuğu alıp fabrikasına getirdi. Hayırdır lan? Ayıp değil mi oğlum? Bızlık. Ee, Game over oldum lan. Ben de iki saattir diyorum ne oldu? Tekrar oynayalım, tekrar oynayalım. Neyse başla başla. Başla çabuk başla. Ben oynayacağım. Ben bugün bu oyunu güzel bir şekilde oynayacağım. Allah'ım gene reklam verdi lan. Evet arkadaşlar sıfırdan başlıyoruz. Geç, hiç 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 uğraşma. Ver bize. İp nerede? İp ver abi. İpi al çabuk çabuk. Uğraşma uğraşma abicim. <laughs> İki saat uğraşacak bizi. Atla direkt atla atla. Tamam buna gir. Çık burada değil. Valla geldi. Gelme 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 işine gir. İnşallah yakalamaz bizi. Acaba çıkıp kaçayım mı? Heh gidiyor. Şu öne ön tarafa gitse.
Nereye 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 kafeteryaya gidelim. Çabuk çabuk kafeteryaya git. Tamam. Kafeteryaya gittik. Şimdi kafeteryada ne yapacağız? Oğlum ben bu oyunu eskiden çok oynamıştım. Artık unuttum ya. Ben bunun videosunu sonra izlerim, böyle olmaz. Şimdi çöpleri karıştırıyoruz. Çöpten bir şey çıkartıyorduk benim bildiğim kadarıyla. Geldi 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 geldi. La oğlum bak. E bitti. Ve ve. Arkadaşlar bu sefer de farklı bir yere dedim gelim deneyim yapayım. Burada ne yapacağız inan ki ben ananı. E biz burada ne yapacağız? Dayı bir beni öldür. Beni öldürsün anasını satayım. Yok. Ya ben içe, içeriye girme, içeriye mi saklıyordu ben bilmiyorum benim. Heh, ben ben de bunu istiyordum bak. Şimdi ben lan ben neredeyim? Heh. Şimdi buradan bir şey mi alıyorduk? Ben hiç hiç hatırlamıyorum ya. Burayı bantlayıp yapacağız. Bantladık. Kapı açıldığı gibi kaçıyoruz. Lan. Sen uyu tamam mı? Kafeteryaya gidek. Olmuyor böyle, olmuyor benim. Bunu öğrenmem lazım. Vay geldi.
Arkadaşlar kusura bakmayın, olmadı. <laughs> Bu videoyu izlemeyin. Kesinlikle pişman olacaksınız. Ee, ne yapacağım? Gidip bunun en baştan videosunu sonuna kadar izleyeceğim. Neler ne olduğunu öğrenip tekrar <laughs> sizlerle geleceğim. Gerçekten olmadı, bu nedir ha? Yani hiçbir şey aklımda yok biliyor musunuz? Ha, sizin de fikirleriniz varsa yorumlara yazın. Ona göre gideyim ben de. Her neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.